Yerini aldı. Beyaz bayrakta kalktı. Start verildi. Grup 1 mücadele Haliç koşusu başladı sayın yarışseverler. 2 numaralı Arda Şah hemen öne geldi. Liderliği o aldı. Farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. İkincilikte ortada 7 numaralı Ulan Bator var. Hemen sağrısında içinde 3 numaralı Hasafet yer tuttu. 1,5 boy kadar gerilerinde. Orta kulvarda 5 numaralı Ritim Divine var. Hemen yanına doğru 4 numaralı Kuzey Kafkasyalı gelmeye çalışıyor. Bunların hemen sağ aralarında 1 numaralı Ali Hanza bariyer dibini tercihledi. 2,5 boy kadar gerilerinde orta kulvarda 6 numaralı Şarpa var. Bunun da 2 boy gerisinde 8 numaralı Vernazza şeklinde Safkanlar 1000 startını geçiyor. 2 numaralı Arda Şah kaçıyor. Fark 1,5 boy. 7 numaralı Ulan Bator takipte. 1,5 boy kadar gerisinde. Bariyer dibinde 3 numaralı Asafet dışında 5 numaralı Ritim Divine 1 boy gerilerinde. Ortada 4 numaralı Kuzey Kafkasyalı sağrısında bariyer dibinde 9 numaralı Yamanlar Bey'i 2 boy gerisinde. Dışta 6 numaralı Şarpa, içinde 1 numaralı Alihan 2 boy kadar geride de 8 numaralı Vernazza sırasıyla atlar virajı dönüyor. 2 numaralı Arda Şah virajı önde döndü. Fark 2 boy. Ortadan 7 numaralı Ulan Bator atağa kalktı. Bunun dışından 4 numaralı Kuzey Kafkasyalı'nın aralardan çıkmaya çalışan 9 numaralı Yamanlar Bey'in ataklarıyla Safkanlar son 200 metreye doğru yaklaşıyor. 2 numaralı Arda Şah direnmeye çalışıyor ancak yakalandı. Ortadan 4 numaralı Kuzey Kafkasyalı liderliği aldı. Dışından da 9 numaralı Yamanlar Bey'in atakları var. Kuzey Kafkasyalı önde. 9 numaralı Yamanlar Bey geliyor. 4 numaralı Kuzey Kafkasyalı kazanıyor. 9 numaralı Yamanlar Bey ikinci, 8 numaralı Vernazza üçüncü, 6 numaralı Şarpa dördüncü, 2 numaralı Arda Şah da koşudan 5. olarak ayrıldı. 4 numaralı Kuzey Kafkasyalı Hışman Çizik'le kazandı.